Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müminler olarak aramızda iman kardeşliğini daha pekiştirmek, güçlendirmek için neler yapmalıyız diye soracak olursak, bir, Allah için birbirimizi sevmeye devam edeceğiz. İki, mümin kardeşim de olsun, zararı yok, ben de eksik olsun diyecek bir tercih. Kardeşimizi kendimize tercih yapacağız. Üç, affetmeyi bileceğiz. Dört, sabır ve sabrın gereğine katlanma olacak. Alay etme, yüze vurma gibi insanı rencide eden şeylerden uzak durulacak. Beş, selam aramızda şifreye dönüşecek. Birbirimizi gördüğümüzde parola gibi birbirimize selam vereceğiz. Altı, birbirimizin arkasından dua edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.